Sizin kitabınızda yer verdiğiniz Fransız bir yazar var, Türk dostu. Onun bir söylemini paylaşmak istiyorum. Hazreti Muhammed'in tarihte benzeri olmayan büyük başarısı için şunları söylemiş. Eğer amacın muhteşemliği, eldeki araçların kıtlığı, ulaşılan sonucun muazzamlığı bir kişinin dehasının ölçüleri ise tarihteki hangi insan Muhammed'e bu hususta kafa tutabilir diye altını koyu koyu çizdiğim kitabınızda.
Çok güzel bir söz tabii. Tabii yani amaç muhteşem yani Allah'a inanan bir topluluk, ahireti kazanmak, Allah'ın rızası gerçekten bir amaç etrafında insan topluyorsunuz ve araçlar kıt. Şimdi peygamber siyasi olarak sıfır güçle başlıyor. Bir kabilenin başı gibi bir pozisyonu bile yok.
Evet.
Etrafına dine başlamadan önce bir grup yok. Çok büyük bir servet alıp insanları satın alması mümkün değil. Hatta kendisi o bölgedeki bir ileri geleni bile değil. Hani iki şeyden birinin ileri geleni olsaydı diyor. Yani hani bırakın kabilenin başı, bir ileri geleni bile değil. Yani orada sıradan, emin olan, ahlaklı olan ama sıradan olan bir insan sıfır noktasından başlıyor. Daha bir yüzyıl geçmeden bir bakıyorsunuz işte Kuzey Avrupa'dan, Avrupa'nın güneyinden, Kuzey Afrika'dan Mezopotamya'ya kadar yakında o Hindistan'ın oralara gidiyor. Çok geniş bir alana yayılmış ve felsefe bilimde de bütün dünyanın en üstünü olan daha bir yüzyıl geçmeden bir topluluk. Yani sıfır noktadan başlıyor. Yani amacın kıtlığı diyor. Ulaşılan sonucun muhteşemliği ve bir ideal var. Bunların üçünün birleşip de tarihte bu kadar büyük başarı gerçekleştirmiş tek bir figür bile gösterilemez. Nitekim tarihin en etkili figürlerinin böyle bir araştırması var.
Evet.
Michael Hart diye buna ilgili bir araştırma yapıyor. O Hazreti Muhammed'i burada birinci sıraya koyuyor.
Sıraya koy.
Newton'u 2, Hazreti İsa'yı da 3'e koymuş bu arada. O da kitapta merak edenler onu da okuyabilirler artık.
Evet. Peki hocam.